Bilmiyorum ki vallahi ne oldu belli değil abi.
Hepsi aynı yerden geliyor.
Üstüne olsun. Üst abi üstünde yazıyor.
Gideceğim tabii, Muğla'dan geldim. Maç için geldim. Özellikle belediyemize de Sivasspor'a verdiği desteklerine teşekkür ediyorum. Dün internetten Passolig'ten biletimi alacaktım. Baktım belediyemiz biletleri almış. Geldim burada şimdi biletimi aldım. Yarın inşallah tribündeki yerimizi alacağız Sivasspor'a destek için.
Erken geldik sıra çok olmasın diye. Ee, heyecanlıyız. Yarın stadı dolduracağız inşallah. Sivasspor'umuza gönülden destek veriyoruz. Biletlerin ücretsiz olması bizim için iyi oldu.
Şey Sivas için. Ee, giden var gidemeyen vardı. Bu maçta çok önemli olduğu için belediyeye teşekkür ediyorum. Yani bunu yaptığı için çok iyi bir şey.
Neyse şey yaparız, hallederiz dayı ya. Buluruz bileti. Bize altı tane lazım değil mi?